Şimdi bir problemimiz var. Yemin ediyorum mama değil. Vallahi mama değil, gel bak. Hı? Ben bunu nasıl aynı anda tutup açacağım acaba? Hı, böyle açacağım. Allah açamıyorum bize koş. İnşallah telefon düşmezse. Yok vallahi mama değil bak. Başka bir şey. Kokla. Değilmiş değil mi? Tüh. Tüh. Oradan da su iç hazır gelmişken oldu. Artık bıraktım ben ya. Sorgulamıyorum. Sadece verilen emirleri yerine getiriyorum. Başka bir şey değil. Ayakkabım mesela niye orada? Hiçbir fikrim yok. Acaba niye orada bebeğim? Hı? Ayakkabı niye orada? <laughs> Şeyin altını kapatalım. Oh oh, böcük böcük.